Bir varmış, bir yokmuş. Cennet vatanın bir ucunda yeşil ile mavinin buluştuğu küçük bir şehir varmış. Adı Rize olan bu ilin görünüşte yeri dar, nüfusu azmış ama ülkenin dört bir tarafına yayılmış insanının başarısı pek çokmuş. Boyundan büyük işler yapabilen bu şehirde toplumsal sorunların farkında bir grup kadın yaşarmış. Sadece kendi çocukları için değil, tüm insanlık için endişelenen bu hanımlar, Gülbahar Hatun Eğitim, Kültür, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği çatısı altında bir araya gelmiş. Yıllardan iki bin beş, aylardan Mart'mış. Rize'de açılan ilk kadın derneğiymiş. Adını Yavuz Sultan Selim'in annesinden aldığı gibi misyonunu da kendi köklerinden seçmiş. Külliyelerinde her caminin yanına bir mektep açan ecdadı gibi eğitimin önemini kavramış. Okuyan kızlara destek verebilmek için gül almış, gül satmış. El emeği, göz nuru ürünler ile pek çok öğrenciye burs imkanı sağlamış. Toplumun mimarları olan kadınları çeşitli etkinliklerde bir araya getirmiş. Hayra giden yolda onlarla omuz omuza yürümüş. Günümüz Yavuzlarını, Fatihlerini iyi eğitimli ve kendine güvenen kadınların yetiştireceği düşüncesiyle çok sayıda kültürel faaliyetler düzenlemiş. Önemli ve güncel konuların ele alındığı seminer ve konferanslarda bilgisine bilgi katmış. Değerli konuklarına Türk misafirperverliğinden ve Karadeniz kültüründen güzel örnekler sunmuş. Geçmişten günümüze uzanan sosyal yardımlaşma ve dayanışma köprüsünün Rize ayağı olmuş. Hayatın zorluklarıyla nasırlaşmış ellere bir gül uzatmış, çocukların yüzünde bir gülücük, çaresizlerin gözünde bir umut ışığı olmuş. Balık vermek yerine balık tutmayı öğretmek gerektiğine inandığından kurslar düzenlemiş, çok sayıda kadının meslek edinerek yarınlara güvenle bakabilmesine vesile olmuş. Karadeniz'in coşkun dalgaları gibi yerinde duramamış, bambaşka gülistanları ziyaret etmiş. Yurt içi ve yurt dışı pek çok geziler düzenlemiş. Pratik zekasını insanlığın problemlerini çözmek için kullanmış, projeler üretmiş, gelenekten güç alarak geleceğe emin adımlarla yürümüş. Tüm bunları yaparken gül sunan elde daima gül kokusu kalacağına inanmış, bu masal da burada bitmemiş. Gülbahar Hatun Derneği kadınları sizlerden aldıkları destekle toplumsal yaralara merham olmaya devam etmiş.